Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, Mektûbât-ı Es'ad-ı Erbilî adlı eserimizin 34. mektubuyla birlikteyiz. Cenab-ı Hak birlikteliğimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. 5 ve 13 Eylül tarihlerinde kaleme alınan iki adet iltifat dolu mektubunuzu alıp okuyunca memnun oldum. Allah sizin gönlünüzü de hoşnut eylesin. Geçen hafta Taşya'da olduğum için cevap yazamadım. Affınızı istirham eylerim. Faziletli Hoca Yekta Efendi ile diğer ihvanı kirama olan ziyaretinizden memnun oldum. Hepinizin sıhhat ve afiyet müjdenizden Hak Teâlâ Hazretlerine şükrettim. Kötülük ehlinin bir saat önce ölümü maslahat olduğu gibi, iyilik erbabının da bir dakika hayatı menfaattir. Cenab-ı Hakk'ın zikir ve fikriyle ihya olunan zamanlar genel maslahatı doğuracağından tarikat kardeşlerinin sıhhat, afiyet ve tam başarıları için dua eylemek son derece gerekli olduğundan hayat devam ettiği müddetçe bu temiz görevin yerine getirilmesini sağlayacağım doğaldır. Mevlam cümlemizi muvaffak buyursun. Mülakat şerefinden mahrum buyurmasın. Pervane gibi manevi ışığınızın etrafında bulunan ve bir saniye ayrılmasını arzu etmeyen iştiyaklı ruhaniyetimizin mana aleminde faziletli Hacı Hüseyin Efendi Hazretleri tarafından müşahede edilip size haber verildiğini, sonra da teveccüh yayan gözlerinizin önünde bunun olduğunu ispata muvaffak olduğunuzu müjdelemiştiniz. Ne mutlu! Ruhaniyetin bu gibi muvaffakiyetler elde etmesinin tebrike şayan olduğu açıktır. Yalnız cismaniyetin hasedinden veyahut gıptasından bir türlü yakayı kurtaramıyor. Cenab-ı Hak ve Feyyaz-ı Mutlak Hazretleri ruhaniyete ihsan buyurmuş olduğu ziyareti cismaniyete de ihsan buyursun. O biçareyi de amaçlarının en yücesine nail eylesin. Amin. Değerli kardeşlerim, Esad Erbili Hazretleri bu mektubunda gerek açık gerekse delaleten şu mesajları bize verdiler. Kişinin sevincine vesile olan kimseye sevince ulaşması için dua etmesi gerektiğini, Mürşid-i Kamil'in müritlerinin dünyevi ve uhrevi bütün dertleriyle ilgilenmesi gerektiğini, kişinin maslahatının dini yaşantısındaki hassasiyeti göz önünde bulundurarak hesaplanmalıdır.
Zahiri sebeplere değil, hayatının İslami çizgiye uygun olup olmamasına kişi bakmalıdır. İyi insanların çoğalması için dua edilmeli, tebrike şayan olan ruhaniyetin ulaştığı mertebelerdir. Bu mesaj satırlarına verilmiş oldu. Ruhaniyetin zincirlerinden kurtulması, cismaniyetin tasallutlarından uzak kalmasına bağlıdır vurgusu yapıldı. Bedeni hastalıkların başında haset duygusu gelmektedir uyarısında Esad Erbili Hazretleri bulundu. Kişinin dua taleplerini geri çevirmemesi gerektiği, her vesileyle kendisinden dua isteyenlere dua etmesi gerektiği mesajı verilerek bu mektup nihayete erdirildi. Cenab-ı Hak Esad Erbili Hazretlerinin burada dile getirmeye çalıştığı hakikatleri layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve bu hakikatlerle hayatımıza yön verebilmeyi hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.